Merhaba arkadaşlar. yirmi dokuz Mayıs on birinci sınıf deneme sınavının çözümlerini yapıyoruz şimdi. Şimdiden başlarlar. Birinci soruya bakıyoruz. İnsan vücuduna ait bazı eklem çeşitlerinin hareket yeteneklerinin azdan çoğa doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Kafatası oynamaz, omur yarı oynar, kalça oynar, eklem azdan çoğa dediği için bunu veriyoruz. Burası oynamaz, oynar, yarı oynar, oynar, yarı oynar, oynar. Bu şekilde gidiyor. Azdan çoğa dediği için A şıkkını diyeceğiz. İkinci soruya bakıyoruz. İnsan midesine ait olan özelliklerden hangileri salgıladığı salgılardan kendisini korumaya yöneliktir diyor. İç salgısının mukusla kaplı olması. Evet. Pepsinojen enzimi ile H C L'nin farklı hücrelerden salgılanması. Burada aktifleşmesini önleyerek dokularına zarar vermeyi önlüyor. İç yüzeyini kaplayan epitel doku hücrelerinin sık sık yenilenmesi kendisini korumaya yönelik bir adaptasyon. Dolayısıyla cevabımız Edirne, üçü de doğru. Üçüncü soruya bakalım. <clears throat> Kazanılmış bağışıklığa ait yukarıdaki şekilde numaralı kısımlarla ilgili eşleşmelerden hangileri doğrudur? Aktif ve bağış pasif diye ikiye ayrılıyor. Bunların her biri doğal ve yapay. Mesela doğal olan nedir burada? Doğal olan hastalığı geçirmek. Yapay olan aşı. Doğal olan burada işte emzirme, anneden çocuğa geçme, plasenta aracılığıyla da olabilir. Yapay olan nedir burada? Serumdur. Baktığımız zaman bir aşılama diyor. Hayır. İki antibiyotik verme diyor. Antibiyotik bağışıklık sağlamaz. Üç emzirme diyor. Olur. Dört serum diyor. Olur. Cevabımız üç ve dört olacak arkadaşlar. Diğer soruya geçiyoruz. Aşağıdaki şekilde sağlıklı bir insan soluk alıp verme sırasında değişimler gösterilmiştir. Burada diyafram aşağı, kaburgalar yukarıya. Evet. Diyafram aşağı, burada diyafram yukarı, kaburgalar aşağı. Burada soluk alma, çünkü düzleşiyor. Burada ise soluk verme durumu söz konusu. Çünkü içeriği ne yapıyor? Daraltıyor. X durumunda diyafram yukarı doğru hareket eder diyor. Soluk almada aşağı doğru hareket eder. Bu yanlış. Y durumda akciğer iç basıncı artar mı? Evet. Çünkü soluk veriliyor. X ve Y durumunda karın boşluğunun hacmi değişmez. Hayır. X'de azalır, Y'de karın boşluğunun hacmi artıyordu. O zaman cevabımız Adana olacak. Yalnız iki. Beşinci soruya bakalım.
Su tüketimi azalan sağlıklı bir insanda, yani kanındaki su oranı azalmış. Olaylardan hangisi hangi sıraya göre gerçekleşir? Kanın ozmotik basıncı artar, değil mi? Ee, sonra A D H salgılaması artar. Sonra suyun emilimi artar ve idrardaki su oranı azalır. Hipertonik idrar oluşur. O zaman bir, dört, üç ve iki olacak cevabımız Bursa. Son soruya bakıyoruz. Sağlıklı bir dişide yumurtanın döllenmesiyle oluşan zigot, mitoz bölünmeleri aşağıda verilen dişi üreme sisteminin ait hangi yapılarından itibaren başlar diye soru soruyor. Tabii ki fallopi tüpünde segmentasyon aşaması başlıyordu arkadaşlar. Cevabımız Bursa olacak. Umarım başarılı olmuşsunuzdur. Hoşça kalın.